Evet arkadaşlar, 3 defa videoya giriş yaptım, artık sıkıldım. Buz Devri Maceraları 9. bölüm olması lazım. Hala da gidip bakmadım yani kaçıncı bölüm olduğuna. Ya o kadar 3 defadır video çekmeye çalışıyorum, yine bakmadım. Birincisinde ta gitti, ses açıkmış oyunun. O öyle gitti. Diğerinde arkadaşlar kısmını gösteriyordum. Burada konumu açtığım için şey oldu. Her şey gitti. Video mahvoldu. Kısacası anlattığım şeyleri de anlatmadan önce bir daha bari şey oynayalım. Yani normal oyun oynayalım. Çünkü baya baya video kısa kalacak diye şey yapıyorum. Yoksa 5-10 dakika video istemiyorum yani. 15 dakikalık bir video olsun da güzel bir şekil içerik olsun diye uğraşıyorum. Tabi daha fazla içerik olsun diye bir dahakine daha düzgün tekte video yapmaya çalışacağım. Yoksa her şey bitiyor yani. Yapacak bir şey kalmıyor. Bir de arkadaşlar teşekkür ederim. Yani bu yorumlarınız vesaire onlar için baya baya güzel şeyler geliyor, yorumlar geliyor. Abonem artıyor falan. Böyle iyi oluyor yani. Demek ki izleyen birkaç kişi olduğunu görüyorum ya da birkaç kişiden fazla kişi görüyorum. Normalde videoları öylesine atıyordum. Oynamak isteyenler, bir gün oynayacak kişiler nasıl oynanılır ya da ne yapılır, ne edilir. Yani bazı şeyler var mesela, özel şeyler. Bunların bilgisini bilmeyen, önceden oynamayan kişiler bu bilgi nasıldır, şu nasıldır falan işte onun gibi şeyleri bilsin diye ve ben zaten videoları çekmeyi sevdiğim için çekiyordum. Yani o yüzden arkadaşlar, diğer türlü bir parasal zaten bir şey kazanacağım yok. Yani 50 aboneyle ne kazanıyorsun zaten de. 50 de değil, 48 hatta. Yani para kazanacağımız bir şey yok şu an. Hatta zaten olabilecek bir şey de değil bence. Çok fazla uğraşmak lazım. Yani videolarda daha edit bile olmadığı için yani o para mara kazanma olayı biraz saçma geliyor. Ya bas lan. Arkadaşlar şu an konumum çok kötü. Nasıl oynadığımı şu an gösteremeyeceğim ama benim asıl oynayış şeklim bu değil. Benim bunda 110 bin mi ne skor şeyim var. Arkadaşlar kısmında ikinci şey diyeyim. Normalde ben bunun kralını oynarım da şu an mikrofon benim sesim kötü çıkmasın diye mikrofonlu yere dokunmuyorum yani. Tam açısında oynayamıyorum oyunu diyebilirim. Yoksa yani bu çok kolay. Buralarda yanma ihtimalim imkansız.
Bir de bayağıdır da oynamıyorum şu an. Gözlerimi gerçekten yoruyor. Yani bu oyunda da böyle bir sorun var. Onu söyleyeyim. Gözleri gerçekten yoruyor bunun. Şu şeyi. Hızlandı mı? Hatta telefonu ilk aldığımda bile zorlanmıştım bunu oynarken. Yani başım dönüyor gibi oluyordu. O yüzden fazla ilerleyemedim. En fazla 30-40 bin şey yapıyordum herhalde. Bu metreye bakmayın arkadaşlar. Bu metre olarak hesaplarsak bunu. Şu an şurada yazan. Benimki metre olarak 30 bin 50 bin metre civarı bir şey ama skor puanı olarak 110 bin yazıyor. Yani o puanla metrenin arasında fark var, onu söyleyeyim. Yani mesela yaptınız 50 bin metre oldu ama 110 bin olarak gösterecek arkadaş kısmı. O puan herhalde, onun gibi bir şey. Bir de arkadaşlar beni arkadaş ekleyebileceğiniz kodu da göstereyim. Bir sürü arkadaş gelmiş yine. Herkes arkadaş eklemiş. Onlara da teşekkür ederim. Onlar da olabildiğince oyuna girdi mi hediye göndermeyi unutmasın. Hatta hiç ellerini bile yormasınlar. Onlara bir taktik göstereceğim. Tümüne gönder olayı var. Onu da göstereyim de bari. Ona basarsınız hemen herkese gönderirsiniz. Olabildiğince arkadaş da ekleyin. Yani hediyeleriniz olur. Benim zaten normalde videolar çekmeden önce de bir 5-10 tane arkadaş eklemiştim. Madem diyorsunuz ki sadece seni ekledim. Yani beni eklediniz mesela. Başka kimseyi bulamadınız. Arkadaş ekleyecek işte. Burada nasıl arkadaş eklerim olayını da size göstereceğim şimdi. Hiç uğraşmayacaksınız arkadaş eklemeye. Yani başka YouTube kanallarından bulup arkadaş ekleyeyim de hediye atsınlar da falan. Onlara uğraşmanıza gerek yok. Ya olası bir durumda mesela böyle bir şey zannediyorsunuz, zannetmeyin diye. Mesela Kerem K denilen kardeşimiz bize hediye atmış. Evet, ben demin hediye attım. Burada bir tümüne gönder olayı oluyor arkadaşlar. Burada direkt tümüne göndere basıyorsunuz. Bir sürü arkadaşınız varsa, yani bu kadar arkadaşınız olmasına gerek yok. 10 tane arkadaşınız olsa da bastığınızda hepsini gönderecek. Bakıyoruz arkadaşlar. Burada bir sürü arkadaşım var. Buraya siz de gelebilirsiniz. Davet et kısmına basıyoruz. Buraya basıyoruz. Burada arkadaş kodumu ekliyorsunuz. Yani bu buradaki yazan C73FDE3 kodunu buraya basıyorsunuz, yazıyorsunuz. Ekleye bastıktan sonra bana gelen benim posta kutuma gelecek. Ve ben de posta kutumdan arkadaşı ekleye bastıktan sonra size eklemiş olacağım. Ve size de burada hediye atabileceğim. Siz de bana atabileceksiniz. Siz olabildiğince bana atın. Ben zaten size atmaya çalışıyorum.
Dur, onu koyma. Ne koyalım biliyor musun burayı? Şimdi buraya bunu koyduk. Şuraya bir Rex'i koyacağım ben. Rex'i buraya mı alsak acaba? Evet, artık bir hayvanları kurtaralım. 7 dakika olmuş. Artık bir hayvanlarımızı da kurtaralım. Kurtarabileceğimiz ne var ne yok. Sinek kuşumuzu zaten yerine yaptık. Onunla uğraşmayalım da. Sinek kuşuyla uğraşacağım şey yok. Bu yengeç de olmaz. Yok, siz de olmazsınız. Zürafa hiç olmaz.
Wherever you are, come out, come out, wherever you are.
Zürafayı kurtarırsak şimdi başımıza kalacak o zürafa.
Come out, come out, where adventure, here we
Yok, burada uğraşacağımız bir şey yok. Burada alacağımız bir hayvan yok. Yani buradaki hayvanlar şu an hiç alınacak hayvanlar değil yani. Bunların evlerini yapmak
Land ho!
200 bin kabuktan falan başlayacak kesin. Ben 200 bin kabuk şu an zor zar veriyorum. Bir daha bir daha uğraşamam yani. Yok. Hiç gerek yok onlara şu an. Bu ne oğlum, bu kadar mıydı bu? O zaman T-Rex'i kurtaralım. Hani vardı ya o, nerede o reis? Ya bir de şunu söyleyeyim abi, kafam karıştı ya. Arkadaşlar bakın, burada da haritalarda kimlerin olduğunu görebilirsiniz. Mesela birinci adada bu arkadaşlar varmış. Bu kaçıncı ada bilmiyorum. Karlı sahillerde bu kişiler varmış. Yani burada da bu reis varmış mesela. Yani burada arkadaşlarınızın hangi düzeyde olduğunu, hangi yerlerde olduğunu da görebilirsiniz.
Let's go save our friend.
Bu ara sıra geliyor, ara sıra gelmiyor. Bu da bir bozuk. Yani bir güncelleme gelmesi lazım bu oyuna.
Zootopia!
Nerede? T-Rex nerede? Kanka. Ya burada T-Rex yokmuş. Tamam, oradaymış, oradaymış. Şimdi bir de Akbaba'yı kurtarabiliriz. Akbaba'nın yeri var aslında.
Too much in the way. Gotta clear a
Ya çok fazla şey isteyecek. Biz burayı yapamayacağız kesin ha. Hayvanları kurtaramayacağız. Akbaba'nın zaten yeri 4'te 4 ama sadece bu küçük hayvanı kaldı.
Unless I grow wings and fly.
Onu almamız lazım yani. Onu da alırsak hem şu görev olacak. Hem de zaten onu alabiliyoruz. Onu da alalım ya. O da aradan bir çıksın artık.
Making a move.
Güzel kabuk kasıyoruz aslında ama şu yemiş çok hızlı bitiyor ya. Yani şu yemişten var ya, bir olay yapamıyoruz. Kurtulamıyoruz. Bir de hayvan da gelmedi. Ya şaka gibi ya. Ben oraya nasıl gideyim?
Gotta chop down some trees to make a path.
Evet yani bugün de videoda tabii boş elimiz gitmeyeceğiz. Öyle bir şey yok. Şimdi taktiksel olarak bakalım. Siz de sanki fazla bir şey vereceğiniz de alıyoruz sizi. Güzel gibi gözüküyor, böyle fazla verecek gibi gözüküyor ama vermiyor tabii ki de. Evet, sizin çocuğunuzu kurtaracağım. Az kaldı. Size verdim mi? Sana verelim yemek. Siz zaten yediğiniz kadar yemişsiniz de iyi şey veriyorlar. Evet, şimdi tapir var. Tapirden kaç tane var? Bir tane var. Mavi yengeçten bir tane var.
We gotta find reindeer
Mavi yengecin evi var. 200 bin istiyor. Zürafa kesin 200 binden de fazla istiyor. Yani şimdi zürafayı mı alalım? Tapir midir nedir? Ondan mı devam edelim? Ne yapalım? Mavi yengeçten olmaz. Zürafadan devam edelim o zaman. Zürafa da bize kitleyecek kesin. 250 bini falan. Göreceğiz yani babayı. Neyse hadi bakalım. Uğraştıracak oyun bizi belli. Şöyle yapalım. Kardeşim bak, yanlışlıkla basarız sana kapanırsın. Sonra video gider yine bak. Bu sefer video işte bir daha giderse çok zor arkadaşlar. <laughs> Yani bugün video gelme ihtimali çok zor da. Yani 24 Nisan'da video gelmesi lazım normalde. Gelmezse demek ki video bozulmuş. Olabildiğince güzel kusursuz videolar çekmeye çalışıyorum. Bari video çekiyorsam yani birazcık kusursuz olması lazım yani. Biraz düzgün olması lazım.
Şöyle.
Yeah!
Evet kardeşim. Yok, bu reis biraz zorlayacak belli.
Stampede!
Evet, bir tane aldık. Bir tane daha aldık.
Nice!
Bir tane daha aldık.
Almost there.
Bir tane daha aldık ve bitirdik. Hadi bakayım. Alamayacağım gibi gözüktü de alabiliyormuşuz demek ki. Şu ses fazla mı lan yine, bak korkutma beni. <laughs> Zaten öyle gitti. Evet, zürafamızı aldık. Oo, 10 tane de şey verdi. Martı. Martı'yı da alalım lan. Martı'yı da bayağı bekliyordum hani. İlk videoları izleyen görmüşlerdir. Martı falan görüyorduk böyle. Aa, martılara daha çok var falan diyordum.
Come on, you can still do it. Great job, buddy. Great combo. Almost there. We found you.
Evet arkadaşlar, tabii ki de yine baskın attılar yani tabii. Bu martı mı lan? Martı hiç benzemiyor. Evet, gördünüz değil mi? Yani yine odaya birileri girdi ve video tam bozuluyordu ama ben dur dedim. Hayır, olmayacak öyle bir şey.
Wherever you are. We'll need to upgrade the nursery before we can save that baby.
Tamam, bunu da kurtardık. Evet, martı burada. Mavi yengeç burada. Bakalım bunlar ne kadar istiyor. Şimdi bize ne kadar para girecek. İyi iyi iyi. 100, 200 bin istiyor hepsi. Ne abartı ne fazla.
Bizim yerde 232 bin zaten. Bence gayet iyi. Ben sevdim bu olayı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videodan bu kadar. Bir dahaki bölümde, yani 10. bölümümüz falan oluyor herhalde. 10. bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir de yorumlarda bilgi ya da vesaire bir şey yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Olabildiğince yanıtlamaya çalışacağım. Görüşürüz.